Sert zararlar görebilir. O yüzden
Ha, güreş sokakta işe yarar mı? Şu şekilde tutuyorum. İyice kaburgaya bak ve adam otomatikman geliyor. Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün atasporumuz güreş... <laughs> Konuşamadım. Bugün atasporumuz güreş hakkında sizlerle bilgi paylaşmak istiyoruz. Biliyorsunuz ben artık Muay Thai yapıyorum. Ve YouTube'da sürekli karşılaştığım videolar var böyle Muay Thai güreşçiye karşı ya da sokakta güreşçi bir bodybuilder'a karşı gibi videolar görüyorum sürekli. Ben de güreş derslerine başladım. Bu yaklaşık altı hafta oldu mu hocam?
evet, kesinlikle.
altı haftadır özel ders alıyorum hocamdan. Kendisi Ercan hocam, tanıtayım bu arada. Güreş hocam. Bana birebir dersler veriyor sağ olsun. Ee, minder güreşi yapıyorum bu arada. Bunu Muay Thai ile birleştirip kafes dövüşü dediğimiz M M A ile birleştirmek istiyorum. Ee, bakalım ortaya neler çıkacak ama e, hep merak ettiğim soru vardı ve bunu belki video konusu yapabiliriz demiştim ben de. Güreş sokakta işe yarar mı? En çok merak ettiğim sorulardan biri buydu. Ee, bununla ilgili araştırma yaparken tabii bazı videolar gördüm. Gerçekten beni şaşırttı. Ama bunu realitede nasıl oluyor ee, öğrenebilir misin? Sokakta, sokak kavgasında kendini savunabilir misin? Nasıl olur bunu senden duymak isterim. Ama bunu bize açıklar mısın?
Kesinlikle güreşi tavsiye ederim. Çünkü kavgada özellikle bu e, yakın temasta e, güreş çok işe yarıyor. Özellikle bu atmalı oyunları yaptığımız zaman karşıdaki güreşi bilmediği için, düşmeyi bilmediği için güreş çok etkili.
Dikkatli olmak lazım değil mi?
Evet, normalde kavgayı tabii ki de tavsiye etmiyoruz.
Dikkatli olmak lazım.
Ama gerektiği zaman da yani kavgada güreşi nasıl yapabiliriz?
Kendini savunmalısın.
Böyle bir dört beş tane güzel tekniklerimiz var. Ee, bu arada ismim Ercan Keskin.
Ercan hocamız aynen.
yirmi senedir e, güreş spor içerisindeyim.
Eski milli sporcu, aynı zamanda kimle antrenman yapıyordun hocam sen? Kimlerin e, şeyin?
E, ben tabii ki olimpiyat şampiyonu Taha Akgül'le beraber e, yetiştim çocukluk yıllarından. E, Spor Bakan Yardımcısı Hamza Yerlikaya her zaman idol aldığımız bir insandır. Böyle sporu seviyoruz. Burak hocamızla beraber çalışmalara devam ediyoruz.
Ve gençlere örnek olmaya çalışıyor. Sağ olsun bize de eğitim veriyor.
Evet.
E, şunu belirtmek istiyoruz. Bizim amacımız burada insanları kavgaya teşvik etmek değil. Ama bazen oluyor ki geri dönüşü olmayan olayların içine girebiliyorsun ve kendini savunmak zorunda kalabiliyorsun. Bu aşamada karşı tarafa minimal zarar vererek kendini nasıl savunabilirsin? Bunları birebir sizlere göstermek istiyoruz. Burada da hocamdan destek istedim. Hocam bana beş tane taktik göster mesela. Ben geldim artık seni kafaya takmışım, tamam mı?
Evet.
Geri kaçışın yok. Kavga istiyorum. Yani zorluyorum. Şimdi kavga dediğimizde nasıl başlar? Ya iteklemeyle başlar ya da birden adam vurur.
Evet. Evet, kesinlikle.
Ama e, Türkiye'de e, biz bunu Umut Hoca'yla videolarda çekerken buradan kendisine selam olsun. Genelde bizlerde şöyle bir adam kavga edeceğini belli eder Türkiye'de. Bir iter. Boyundan şey yapar. Birinci adım ben geldim.
Yani öncelikle e, güreş tekniklerini uygulamamız için yani her zaman yakın temas içerisinde olmamız lazım. Yani zaten e, karşımıza iyi bir kavgacı Yani iyi bir dövüşçü çıkarsa her zaman yakınlaşmamız lazım ki oyunları da çok rahat uygulayabilelim.
Senin güvenli olduğun temas yakın temas mı?
Evet, kesinlikle, kesinlikle uzak olduğumuz zaman bizim için e, olmuyor yani.
Uzak olduğunda anladım.
Evet.
Peki e, nasıl başlıyorsun bu işe? Önce
Yani rakibin e, tepkisine göre, rakibin atağına göre biz de hemen ona göre güzel kombine oyunlarımız var yani. Uygulayabiliriz.
mesela ben geldim, senin, sen ne diyorsun diyorum.
Rakibin evet.
Boğazında başladın. Genelde ben eskiden de yap, gerçekten yaptığım taktiklerimi de adam boğazını sıkarım ona korku vermek için. Ne diyorsun?
Bunu, bunu aldığı zaman bizim güreşteki en güzel grand teknik dört puanlık oyun dediğimiz buradan rakibe girerek buradan da böyle bir oyunumuz var. Bunu tabii ki
Kaç puandı bu?
bu dört puanlık oyun ama bunu tabii ki dışarıda uyguladığımız zaman e, normal bir insana kesinlikle daha sert zararlar görebilir. O yüzden bu birinci hareketimiz.
Ha. Görevi.
Evet.
<laughs> Sıkıştı. Bu iyi de. Woo! Hocam.
Bir sonraki hareketimize geçelim. Evet.
Ki bunu dipnot belirtmek istiyorum. Gerçekten dikkatli yapın. Tekniği yavaş göstereceğim bir daha. Boğazını sıktım.
Tekniği. Evet.
Buradan ne yaptın? Önce bileğimden yakaladın.
Evet. Daha sonra omuza giriyorum.
Koltuk altına bakan biz trisepsten yakaladı.
Evet.
Ve kalçanı...
Kalçayı çeviriyorum.
Abi zaten bu kolumu çekme gibi bir lüksüm yok şu an.
Evet.
Yok yani. Sonra atıyorsun. Peki bunu real zamanda yapsana. Ben hızlandırmış bir şekilde. Ne diyorsun sen? He? İndir elini. Bak. Oo. Bak.
İşte bu.
Oo. Ah. Çok iyi. Ayağımı hissettim. Ah. Bunu betona düştüğünü farz alırsak kalkma gibi bir şeyin olamaz. Ah. Ben de burada size bir tavsiye vermek istiyorum. Güreşçiye yaklaşmayın ya da boğazını <laughs> sıkmayın. Zaten kulaklardan anlıyorsunuz abi güreşçi olduğunu.
Özel, özellikle evet kulağı kırık bir insan gördüğünüz zaman öncelikle bir düşünelim. Yani fazla yakın temasa girmeyelim.
<laughs> Hemen zaten. Tamam. Varan iki.
Evet, varan iki. Ee,
Yumruk sallayayım. Artık dediğim gibi itekleşmeler, masa, sandalye çekildi, kavgaya tutuşmaya başladınız. Ya sen de yumruk atabilirsin ama e, birden sağ yumruğumu salladığını düşünüyorum.
evet, kesinlikle.
Bu ne?
Aynı şekilde içeriye giriyorum.
Bu tekniğin adı ne?
Bu koltuk altı geçip rakibi yere hızlı bir şekilde havadan
Ye
böyle bir oyunumuz. Hiç tavsiye etmiyorum.
Bu yavaş hali miydi yoksa? <laughs>
Evet ama zaten ben de senin üzerine düştüğüm zaman bayağı bir etkiler yani kesinlikle.
Şimdi e, burada E, dikkat etmen gereken bir şey yine rakibin üzerinde olmak değil mi?
Evet. Aynı zamanda zaten burada dövüş tekniğinden de gelen iskev hareketini yapıyoruz. Yani hafif böyle eğilerek rakibi hemen.
Hızlı bacak olması lazım ki zaten bunu yapabilmek için iyi bir güreşçi olmak lazım.
Evet. Göz teması da önemli.
Aynen.
Mesela hocam yine tekrar bir salladım.
Ben şimdi yavaş yapıyorum bir de.
Evet.
Salladım, koltuk altına geçtin.
Evet. Kolu alıyorum ve eli bacağı bir dakika.
Hı hı. Bu yan tarafa bak. Gövdesi sıfır abi, bedenimi sıfır şu an. Kaçacak bir iyi yakaladığı noktayı görüyor musun, temas noktasını? Kaçabilecek bir noktam yok. Kesiyorsan ayaklarımı yani yavaş yap hocam bir.
Hocam yani yumruk da atamazsın burada hiçbir şekilde.
E tabi anca böyle vuracaksın da o da yani o hızla zaten sen tutup
Tekme de atamazsın. Ya zaten evet. Buradan zaten çevirerek
anladın. Tamam. <laughs> Bunu real zamanda şimdi yapıyoruz.
tekrar üçüncü oyuna mı geçelim hocam?
Yok, bunu hızlı bir şekilde hocam göstermeni istiyorum.
Tamam. Evet. Yaklaşık evet yumruğu tam.
Ee, tamam. İşin temel sırrı tamamıyla kaldırıp yere vurmaktan ibaret. Artık yerdeki savunma sana kalıyor. Bütün o kaburgalarımın iç organlarıma yapıştığını, o yere yapıştığı hissedebiliyorsun. Ki yerde bizim şu an tatami var, koruyucu olmasına rağmen. Bunu evde gerçekten sert bir zeminde sakın ama sakın denemeyin. Can acıtıyor. Bunu yumuşak bir ortamda denemelisiniz. Alıştırmasını bol bol yapmalısınız bence. Üçüncü teknik.
Üçüncü evet. Daha etkili.
Ee, mesela ne diyelim, ben e, yine senin yakın burun buruna bir ifadedeyim değil mi? Adamın hani sana saldırmasını istemiyorsan bileklerinden tutabilir misin mesela bu aşamada?
Evet.
Buradan onu uygulayabilir misin? Zaten olay başladı, kavga.
Buradan giriyorum evet. Ve rakibi kaldırarak bu. Güreşteki duruşumuz da bu. Bu hareketimizin adı da dana bağı. Bunu tabii ki bir betonda ya da bir kavga esnasında dışarıda yaptığımız zaman kesinlikle tekrar yerden kalkamayabilir yani karşımızdaki. O yüzden bu oyunu, bu hareketi güzel bir şekilde uygularsak ağır sonuçlar verebilir.
Rakip. Geldim.
Bir ayırıyorum. Buradan
Aa. İyiydi. İyiydi, iyiydi. Bol düşmeli bir video oldu bu benim için. Senin sokak kavgasına denk geldin mi? Kendin yaptın mı hiç sokakta kavga böyle şeyde?
lisanslı sporcular olduğumuz için yasak oluyor. Kavga etmek pek gereği duymuyor.
Ama böyle bir durumda kendini savunmak zorunda kalırsın tabii.
Evet tabii ki de.
Hocam benim genellikle e, maruz gördüğüm bazı problemler vardı yine. İnsanlar birbirlerine böyle giriyor ya. Sarılmalar, böyle şeyler oluyor. Hani bu, bu aşamada nasıl bir program? Yapışmışlar birbirlerine. Adam bırakmıyor. Ye, burada nasıl bir şey sergileyebilirsin peki?
Ayaklarımızı iyi kullanabiliriz.
Mesela?
Yani geldikten sonra buradan yani Burada gerekirse kolu da sokabiliriz.
Hı hı.
Buradan ayağa takmadan üzerine düşerek daha sonra yumruklaşmaya girebiliriz. Çok fazla da atışlara girmek istemiyorum.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Beni çok düşünüyor. <laughs>
Yani ayakları da iyice bir kullanmamız lazım. Yine yumruk atmada atıyorsun hocam yumruk. Yumruğu tutarak burada bizim oyunlarımız var. Bunları deneyebiliriz, evet.
Atmalar değil mi? Şey kafa neydi bu tersten vurma? Onu göstersene bir.
Süpleks.
Suplex miydi o?
Evet. Onun sadece e, girişini göstereyim.
Hı hı.
Atma biraz uygun olmadığı için evet.
Buradan hani şey e...
Diyorum hocam mesela yumruk atma aşamasında buradan geriye doğru rakibin boynuna düşerek çok güzel bir oyun bulabilirim.
Oo. Bunu göstermeyelim. Bunu yaparlar sonra sakat olan olur.
Buradan alıyoruz. Evet, rakibin boynunu alarak.
Seni bulacağım. Çenemde hissettim biliyor musun?
Bu kesinlikle.
Sıktığın şeyi. İyiydi. Ya ben gerçek saldırsam. <laughs> Hocam.
Ama tabii ki de tekmelerle saldırdığınız zaman biraz daha güreşçi için dezavantaj oluyor mesela hocam. Burada tabii ki de bir güreşçi. Yani tabii her zaman içe girmemiz lazım.
Kaçmak zorunda kalıyor. Ya birinci temel kural burada. Ee, ben de şimdi Muay Thai yaptığı zaman da bakıyorum. Umut Hoca'dan da görüyordum sürekli. Eğer güreşeceksen sağ ayak önde içeri dalacaksan, vuruş yapacaksan sol ayak önde. Çünkü burada hızını daha çok vuruş yapacağın güçlü olduğun eli arkaya alıyorsun. Zaten bunun kombinasyonunu yapınca hem güreşip hem dövüşebiliyorsan sokakta bir makine oluyorsun diyebilirim. Hocam hadi o zaman biraz güreşelim. Gençler gelin.
Uygulayacak mısın?
Gelin. Gelin gelin.
Gelin bakalım, gelin.
Şimdi ben öğrendiklerimi bakın uygulamaya çalışayım.
Sarılma aşamasında hocam bir oyun denesin. Evet. Koltuk, koltuk altına geçelim. Ahmet biraz yüzde elli. Evet. Bravo hocam. Kesinlikle.
Affetmem.
Gel Batuhan.
Affetmem.
Batuhan'a da bir koltuk altı geç hocam. Bir çift alıp indirebilirsin. Hocam çift alıp indirebilirsin çevirerek, evet.
Çift alıtma.
Evet hocamın bu oyununu benim gerçekten çok sevdiğim bir teknik. Sen yukarıdan, evet yukarıdan Batuhan yukarıdan evet, kavga eder gibi, evet.
yüzde elli.
Evet. Yukarıdan yukarıdan yukarıdan. Evet hocam çift alış geldi, evet.
Masas biraz daha sonra.
Hah, evet evet evet. Hah.
Hah, tamam. Evet hocam, dalıyorsun. Kaldır havaya. Evet. İşte bu.
Sen de hocam ya. Sen benden gerçek kapış bu sefer.
Hocam sen de bana bir tane dana bağ at. Koldan tut, ayaktan alıp.
Tamam.
Evet. Atıyorum. Yumruk aldın. Evet. İşte bu.
<laughs> İnsan... <laughs> İnsan... Pardon hocam. İnsan sesi çıktı biraz. <laughs>
Yani bunu dışarıda attığını düşünemiyorum. Kesinlikle. Yani rakibin kalkıp da sana tekme yumruk atması imkansız yani.
Değil mi?
Evet.
Ya çok şey aslında bakarsan girişi yaptım mı yavaş göstermek istiyorum.
Evet.
Mesela yumruğu atsın yine zaten surat şeyini atacağı için sen girdiğin nokta bu abi.
Hafif de kalkarım.
Burada yaktığında zaten direkt yatmanla adam gidiyor yani.
Evet.
Yeter ki o kolu iyice yerine yerleştir.
Bir tane de çift alış yapacağım.
Çift alışma.
Evet, iyice alıp çevirerek ama çevirerek.
Bam.
Evet geldi.
Bu mu?
Evet.
Ya bunu adamı aldığında yere vücut ağırlığını bıraktığını düşünecek olursan şans yok. Ağır kiloda bir adam bile. Batuhan kaç kilosun?
doksan.
doksan kilo. Yani eğer o vuruş doğru yaptığın takdirde gerçekten indirmesi çok zor olmuyor. Ama şöyle kaldırmak değil de tamamen ayakları yerden kesiyorsun.
Hareket tek. Aynen. Ya.
Mesela
Eller yukarıda Batuhan. Biraz daha dik dur.
biraz daha hani normal dövüşçü pozisyonu gibi sen şey yap.
Evet, yukarıdan evet.
Aldın. Girdiğinde tuttuğun yeri görüyorsun değil mi? Bir yerde burada içeride. Kaldırıp gördüğün gibi. Birden çeviriyorsun adamı. Yerde zaten altını aldım mı artık orada strike'lara geçebilirsin.
Aynen. Şuradan.
Nasıl kündeydi o? Göster bana.
Şuradan salıyorum.
Hı hı.
Alıyorsun.
Şöyle mi?
Evet, oradan geriye doğru.
Böyle. Oo.
Ama hafif oturarak. <laughs>
Tamam. <laughs> Künde, künde deneyeceğim.
Evet.
Başladık. Sen de aldın kavgada. O an aldım seni.
Evet.
Burada eli şu şekilde tutuyorum. Değil mi?
Evet, kaldırarak.
Yani şu şekilde iyice kaburgaya bakın. Bir baskı veriyorum. Zaten burada kendimi geri doğru bıraktığında adam otomatikman geliyor. Daha sertini istiyorsan buradan vurabilirsin ama bu çok tehlikeli. Sen şu şekilde kendini yatırdığında adam otomatikman değil mi hocam sırtı yere değmiş oluyor. Bir tane sen bana yap istersen görsünler doğrusunu. Dağıldım.
Evet, gerekirse buradan rakibi biz ayarlıyoruz.
Tek tek ayağını tuttuğunu düşünecek olursak burada ayağı sarıldı.
Evet. Hafif yana geçiyoruz.
Sıfıra sıfır.
Oh.
Ah. Bu iyiydi ya. Bu sert geldi.
Çok et- etkileyici. <laughs>
Hocam sen de iyi sıkıyorsun ha. Nefes alamadım. Bir şey olmaz bize. Ahmet hocam bunları görmesin. <laughs> Hocam.
Bravo hocam.
Oh.
Harikasınız.
Arkadaşlar umarım gördüğünüz buradaki amacımız insanları kavgaya teşvik etmek değil ama gerçekten bunlar kavga esnasında ya da birçok olayda başına gelebilecek durumlar. Çok basit teknikle bazen işin arasından sıyrılabiliyorsun. Adam sendeki o e, gücü gördüğünde geri vitese bağlıyor. Ufak bir yere vurarak onu yoluna devam edebilirsin. Ama birinci aşama kaçmak. Olaydan mümkün olduğunca uzaklaşmak.
Evet.
Özellikle lisanslı bir sporcuysan hiç o riske girmene gerek yok. Ercan hocamıza teşekkür ediyorum. Instagram hesabını da kendisini bırakacağız. Oradan kendisini takip edebilirsiniz. Kardeşlerim de bugün geldi bizlere destek oldu. Onlara da teşekkür ediyoruz. Onların da Instagram hesabını belirteceğiz. Bu ve buna benzer daha çok video görmek istiyorsanız kanalımıza abone olarak videolarımıza like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.